İlk soruyla başlamak istiyorum. 19 yaş bizimle oturmak istemiyor, ne yapabiliriz denmiş. Şimdi <laughs> 19 yaş zaten çok ileri bir yaş. Ergenlik hala devam ediyor bu yaşta tabii. 19 yaşındaki çocukların gelişimsel olarak bağımsızlık döneminin en yoğun olduğu dönemdir. Bu dönemde tabii çocuklar aileleriyle oturmak istemezler. Çünkü onlara göre artık onlar büyüdüler ve anne babayla oturmak çocukların işi. O yüzden de anne babayı çok tercih etmezler. Bu aslında çok normal bir süreç. Peki bunun için ne yapabiliriz? Yani o dönemde arkadaşlar çok daha önemlidir aileden. Sizin söylediğiniz şeyi arkadaşı söylese, arkadaşının söylediğini kabul eder ama siz söylediğinizde itiraz eder. Maalesef bu dönem böyle bir süreç. Geçecek elbet. Onlar da <laughs> doğruyu ve yanlışı daha net görmeye başlayacaklar ama biz bu dönemi nasıl en az hasarla atlatırız ona bakmalıyız. Şimdi arkadaş çevresi önceliklidir dedim. Çünkü aidiyet ve kabul duygusunun en yoğun şekilde rahatladığı, kabul gördüğü ortam kendi arkadaş ortamlarıdır. Bu yüzden onlarla olmayı tercih ederler. Özgürlük ve bireysele olan ihtiyaçlarını aileyle oturarak karşılayamazlar. Çünkü onlara bağımlı hissederler oturduklarında. Yani hala ailenin küçük çocuğuymuş gibi hissedecekleri için anne babadan uzak dururlar. Tabii de şöyle bir şey var. Neden sizinle oturmak istemiyor? Sadece ergenliğin verdiği bir davranış mı? Yoksa sizinle birlikte olduğunda eleştiri, beklenti yüksek mi? Bunlar da önemli tabii. Çocuğa sürekli birlikte olduğunuz vakitlerde bir eleştiriniz varsa, hayatıyla ilgili, yaşantısıyla ilgili yorumlar yapıyorsanız bu da çocuğu sizden uzaklaştıracaktır. O yüzden sizinle oturmak istemeyecektir. Hani ne yapılabilir? Zorlamadan daha yumuşak davetlerle sizinle olması için teklifte bulunabilirsiniz. Ya da böyle görüşme zamanlarını kısa tutabilirsiniz. Bir 5-10 dakikalık kısa sohbetler şeklinde yeniden onu yanınıza çekmeye çalışabilirsiniz. Çok faydası olur mu? Tabii ki çok fazla size zaman yine ayırmayacaklardır ama eskiye nazaran birazcık daha o zamanı uzatabilirsiniz. Aşırı kontrolü de azaltmak gerekir. Artık ona büyüdüğünü, onunla neden oturmak, sizinle neden oturmak istediğinizi anladığınızı söyleyin. Yani onu desteklediğinizi, kabul ettiğinizi, saygı duyduğunuzu, büyüdüğünü kabul ettiğinizi düşünmesi lazım. Onlara bunu hissettirdiğiniz zaman yavaş yavaş süreç kendiliğinden normale dönecektir zaten. Ama en önemlisi dinlendiklerini hissetmeleri lazım. Ona güvendiğinizi hissetmeleri lazım.